Ah. Bu nasıl bir kayma ya? Kaymakla kaymamak arası.
Yavaş.
Ha? Hadi hızlı kay bir göreyim ya. Nasıl hızlı kayıyorsun göster. Ah, elektrik çarptı. Niye böyle elektrik çarpıyor çıtır çıtır?
Çocuğu.
Hadi kay. Hadi kaldır ayaklarını, hızlı gel. Kızım ayaklarını kaydırmazsan, kaldırmazsan böyle yavaş kayarsın. Ne yapacaksın, yuvarlakta mı kayacaksın? Elini değdirmiyorsun değil mi artık elektrik çarpar diye? Az değilsin sen ha. Aa, orada değdireceğim mecbur. Hadi değdir bakalım çarpacak mı? Çarpmadı değil mi? Tamam hadi. Çocuk elektrik çarpacak mı çarpmayacak mı diye korkuyor. Sıcak mı? İyi hadi hadi kay. Ha? Hadi. Bak yine elektrik geldi çıtır çıtır. Hissediyorum. Çocuklara bak. Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Hareketlere bak. Bak. Bak görüyor musun nasıl sallanıyor abiler? Yaratık yaratık. Yaratık. Ah, aa yine elektrik çarptı. Kızım sen ne? Aa! Tamam hadi bin, çarpmaz da. Ne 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 ne. Ne yapayım, yavaş mı yapayım? Hadi yeter. Gel bir kere şuradan çık. Gel. Ya bundan çıkarken niye elektrik çarpsın? Plastik. Hadi bundan çık. Çarpmaz kızım, ondan plastik o. Tamam çık hadi. Tutun. Tutun. Tutun tutun. Sen çok güzel çıkıyorsun buna. Çık göster bakayım bana. Aferin. Bir daha. Bir daha. Harika. Bir daha.
Acaba bu parklarda neden elektrik çarpıyor çocuklar ya? Kazak da yok, mont da yok. Hadi tutun bakayım buraya. Geç oraya. Aferin. Aferin sana. Aşkım benim. Hadi oradan da çık. Biraz şunları mı çevirsem? Ne bakıyor bu? Bak dönüyor bunlar da. Ha, sayılar varmış üstünde. Evet. Harika. Hadi kay. Hadi kay, dükkana gidelim. Dondurma yiyelim. Hadi. Minnoş hadi yürü. Gel. Hadi. Kayarken de bay bay yap, kapayalım. Bay bay de.
Bye bye.